Ne aldın?
Başladım yayına.
Neyse. Aynen öyle yap.
Kanka ne aldım tahmin et.
Affedersin.
Tahmin et ne aldım.
Affedersin.
Cyberpunk harici oyun oynamıyor. Gelmiş artist artist konuşuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kanka o kör cahil, boşver.
Aşko.
Ezme bu kadar.
Aşkım bir şeyi silmeye çalışıyorum da bulamadım ya.
Tamam, sen oyuna gel. Geldikten sonra işini hallet.
Parayı harcadım Evo.
Biz oyuna devam edelim.
Bitti.
Aşkım oyunda yani kafamdaki şeyi çıkartmaya çalışıyorum da.
Çok güzel şeyler aldım.
He?
İnanıyor musun bana?
Gösterememiştim ya.
Direkt gibi şeyler almışsındır sanırım.
Ah.
Nasıl karakterim?
Hayır. Hiç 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 güzel şeyler almadım.
Çantam nasıl besleyin?
Bana güvenme.
Bak burada da şey belimde bir şey var.
Sakın bana güvenme.
Kafam bir kraliçeyim, anlatabiliyor muyum?
Işıksız gideceksiniz bu arada. Shovel'ınız da olmayacak.
Işık alaydın lan bir iki tane.
Şapka.
Ne aldın ki?
Shovel da yok.
Şapkaymış kız.
İşte
Ne aldın
Grenade mi aldın?
Bir sürü şeyler
ya?
eğlenceli bir şeyler aldım.
var.
Grenade mi aldın?
Boombox mı aldın ya?
Aha burada geçiyor.
Aha.
Aşko istediğin modu ekleyebiliyorsun.
Hayır tabii ki de. Ne aldım biliyor musunuz?
Ben
Boombox aldım.
sigara falan var işte.
Tamam gidiyorum.
%10 indirimi görünce çok sevindim.
Boombox'ın modu yok ki.
Allah senin belanı versin çocuk.
%54 indirim.
Ben
Boombox'ın modu yok.
Bileklik var.
sana bir şey demiyorum.
Ne?
Ben sana bir şey demiyorum çocuk.
Saçlar vardı en son. Bak saçları göstereyim.
60 paramız vardı. %50 %10 indirim var. 54 şu an alınabiliyor.
Boombox'ın modu yok modu.
Bacım bir de bekleniyorsunuz.
Ha. Beyler para ziyan oldu.
Kedi kulağı falan var. Beni bekliyorlar böyle.
Geçmiş olsun. Paramız ziyan oldu. Ne hissediyorsunuz bu konuda?
<laughs> 60 gold vardı zaten.
Ha, biz bunu niye aldık ya?
Oy ya.
60 gold vardı zaten ya.
Bu çok uzun diye koymadım bunu.
2 flash 1 shovel alınabiliyordu.
Bu uçuyor yanımda.
Ama ben boombox aldım.
Oğlum onun yerine şu beleşten gelen item'ı satarız.
Böyle tatlı iş.
Oldu bitti.
Çiçek gibi.
Tamam tamam.
Tek başına 125 ediyor zaten.
Sakin olun beyler.
Seni
Bir
Neyse.
seviyorum.
tane shovel, iki tane flash aldım.
Hardcore mu oynuyoruz, troll mu oynuyoruz? Onu söyleyeyim. Tabii ki de eğleneceğiz her türlü de.
Artık bence hardcore oynayıp anasını şey yapmak lazım şunu oyunun. Yani kaç?
Bence de bir 3K kotaya çıkalım yani artık yeter.
Yani
Tamam,
Artık vallahi ya.
bence.
hardcore oynuyoruz.
Ben artık şunu hardcore trollemek yok.
Trollemiyoruz.
Aşko artık gel la. Tamam gelmiş.
Kazanacaksak kazanacağız, kaybedeceksek kaybedeceğiz. Bu modda.
Tamam başlayalım o zaman.
Yani gidip de örümceği döveceğiz gibi bir mana yok.
İndiriyorum. İndiriyor muyum? İndiremiyorum.
Dövmek zorunda
Burası kimse
Tamam.
değiliz.
indir.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor da bir Discord'dan kendini kapatırsan daha güzel gelir.
Geliyor yenge, yenge geliyor. Discord.
Ha, pardon.
İkisi de pardon diyor bu arada.
O ya.
İki tane özür dileniyor.
Ben bir kontrol yapacağım bir saniye.
İki kez özür diliyorsun yenge benden. Teşekkür ederim.
Niye?
Hem Discord'dan hem buradan. Şaka motiki.
Mete.
Ha.
Mete ağzına vuracağım. Boing boing diye. Boing boing.
Sesim kapalı benim.
Tamam ben hazırım. OBS düzgün çalışıyor.
Kanka biliyorsun değil mi? Şu an 0 gold'umuz var.
OBS de düzgün çalışıyor.
Seni öldürmemem için hiçbir neden yok.
Ha kes sesini ya.
Lütfen biraz daha beni böyle triggerlandır.
Ben hazırım.
Sinir et beni. Sinir et ki sana yapıştırabileyim.
Abi bizim hiçbir şeyimiz yok mu ya?
Enem tacın var.
O kadar lootumuz mutumuz var kaç.
Yok kanka en son şey oldu ya kanka, ben sattım sonra parasız kaldık ya. Reset yedik işte.
Ben bir şey alamıyorum.
O zaman bu resetlenmiş hali değil ki.
Sebep? Niye böyle bir yazı çıkıyor?
Buglanmış olabiliriz bu arada, biliyor musun? Çünkü 3 gün var diyor.
Boş ver buglandıysak.
Aman devam et o zaman ya. Ne
Ben
Neyse
yapacak bir şey yok.
yerdeki levhayı alamıyorum.
kaydı da açtım tekrar.
Neden?
Daha başlamadık o yüzden.
Yenge alman için aşağı inmemiz lazım.
Ha, tamam. I am sorry.
Suyuna sen başlatıyorsun kanka.
Suyuna suyuna. <laughs>
Samet biz başlatamıyoruz kanka.
Samet artık küfür edeceksin.
Başladınız mı kayda?
Başladık.
Nere bura?
Sana ne? Ne yapacağım?
March kanka, March.
Ben şuradan küreğimi bir alayım da.
Seviyordum seni.
Görmedim de bunu geri bırakıp
Flash alacak mısınız? Flash. Ne oldu, hepiniz bir duraksadınız?
3 tane.
Oğlum kimse ışık almıyor mu? Işık siparişi verdim ya. Yenge orada bir tane ışık var, al gel ya. Boş ver bunları. <coughs> Buradayım yenge.
Geliyorum.
Yolu ben biliyorum, sakin ol yenge. Ben buralara çok gittim. Bunlar bilmez. Bunlar da gitmiş.
Galiba.
Oo, benim niye bu kastı?
Beyler burada şey var.
Bak burada.
Jeneratör var.
Ne var dedi? Reaktör mü dedi?
He.
Jeneratör var o tarafta.
Oğlum siz bu nasıl yapıyorsunuz böyle?
Oh my gosh.
Baktım oraya.
Bunu açayım mı burayı? Anahtar var bende.
Kanka asıl öyle zevkli oluyor.
Aç aç. Yenge keşke açmasaydın.
Aa, geliyor kanka.
<laughs> Bilmiyordum ya.
Random.
Hayır, girişte bile 3 tane buldum ya.
Sağ taraf tamam.
Kanka o tarafta tamam.
Orası boş, gel.
Böyle de çok karanlık.
Ha, kapamayın o zaman, açık kalsın. Burası fire exit.
Dümdüz ilerliyor. Aa, bomba var.
Altıma sıçtım yenge.
<laughs>
Hani ışığımız yoktu?
Bura dümdüz ilerlerseniz bok yoluna çıkıyor.
Kanka kendine şeyler almışsın işte, yalan söylemişsin.
Ya kanka bağırdım size de kimse duymadı ki beni.
Yalan söylemişsin de o yüzden.
Aa, machine gun.
Takmadık yani. O.
Niye koşturuyorsun lan köpek? Aa, bunun menzili azmış. Buranın daha yüksek.
Ananı satayım.
Biri öldü.
Biri ölmüş olabilir mi?
Oh my gosh. Oh my gosh.
Samet'ten ses yok.
Buradayım lan burada.
Ha.
Neredesiniz?
Ben dolanıyorum şu an.
Ahmet de burada. Taret nasıl çalışıyor?
Tamam. Şurada taret var.
Bende çalıştı ya. Canımı götürdü.
Neredesiniz? Ben sizi bulamıyorum. Bu ne? Burada nereye gidiyor?
Çıkış nerede ya ben bilmiyorum.
Burada. Şarjım bitecek ya. Yenge sen tut. %50 şarjım var. Nereye gidiyoruz?
Bir galiba sadece jeneratör kaldı sanırım. Sanırım sadece jeneratör kaldı ya da başka bir fire exit'ten gireceğiz.
İki tane fire exit vardı burada. Geçmiş olsun. İnşallah ölmemişsindir. Gel yenge gel. Şuradan gideceğiz.
Öldü galiba.
Biri şehit oldu.
Aa, ölmüş mü?
Kim oldu?
Bayıldı bayıldı.
Oh my gosh.
Hiçbir sorun yok. Bayıldı bayıldı.
Emir nerede?
Böyle.
Ananas.
Dışarıda.
Ananas. Alo. Ananas. Ölemezsin. Bayıldım bayıldım. Şekerin düştü. Ben sana bir su vurayım suratına. İyileşirsin. Ya bir tane daha fire exit var. Oraya gitseydik şurada. Sağda. Ananas beni izliyorsan bak şurada bir tane daha fire exit var. Sağ tarafta. Ha şurada. Ay sizin jeneratörünüze tüküreyim ya. Işığımız mı var? Ha bak orada ananas. Tek tek. Tek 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 tek. Tek tek. Tek tek. Bir tane daha fire exit var. Oraya gidelim.
Kim öldü lan?
Ananas. Kendini feda etmek zorunda kaldı.
Nasıl öldü?
Makinenin üstüne doğru yürüdü. Takır tukur takır tukur taradı bu da.
Salak ya.
Burada nedense bir FPS drop yiyorum ya. Gel gel gidiyoruz gel. Takip et beni. Gel gel. Ya gelsene ya.
Tamam dur ya.
Ne yapıyorsun? Sonra düzenlersin. Şimdi zamanım saat. Zamanımız dar. Gel buraya, oradan değil. Gel. Buranın girişi diğer taraf. Şu sağdan sağdan. Buranın girişini bul. <laughs> Aşağıdanmış. <laughs> Korktum ulan. Korktum. İt korktum it. Hadi gidelim. Devam devam devam. Nereye gidiyorsun?
Çıkalım.
Ya gel.
Yukarı mı çıkalım?
Ya devam. Oğlum önümde spawnlanıyorsun ya. Ödüm bokuma karışıyor.
Şeyi aldılar bu arada.
Alsınlar. Işığım var.
Çıkalım ya, yeteri kadar lootumuz var.
Bence alalım.
Neyi alacağız?
Bak aha. Al bunu.
O zaman çıkalım. Aa, bir tane daha var ama lock.
Dur dur, oranın arkası var.
Anahtarı diğer tarafta bırak.
Gel gel. Al anahtar. Hop.
Al aç. Bu arada bir tane bile canavar olmaması şaka.
Huu. Selam.
Aldın mı?
Basma lan basma.
Geri. Çıkış neredeydi lan?
Gel gel.
Arkandayım.
Geldin mi? Bunu kim alacak?
Bak direkt amına koy. Hangisi daha pahalı ona bakayım. 52 inmiyor, bunu alıyorum.
Sol sol. Gel buradan. Bak birimiz deve yakalanırsa eşyalarını fırlat. Aynen kanka. Ödüm koptu ama yani devin olmadığını biliyordum. Ya yürü yürü, dev yok. Korkak. Korkak şey. Discord'dan şey basıyor. Ses basıyor. Biraz daha bekleyin. Kaldırmayın. Bir tane daha item var, onu alıp geleyim ben. Aa.
Yo bana ne?
Ya herkes her şey şirket için. Konuşamıyorum.
Barcelona ne olur? Barcelona
Küreğimi almayın, döverim. Bas bas kanka. Bir gün böyle şey yapacaksınız. Basarken ben koşacağım. O zaman size öyle bir küfür edeceğim ki. Sesler buğulanıyor.
Biz buradayız.
Ne yaptı?
Hadi gidelim.
Görüntüyü duraklattı kız.
Azıcık daha içelim. Azıcık daha içelim.
Gerçek bu arada. Bu seferki gerçek. Uzaktan geliyor ses.
Dur ben tekrar arayayım seni.
Dev kardeş.
Alo dev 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 dev. Gel bili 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 bili.
Giant. Yeah, giant.
Varoş köylü ya.
Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili.
Bak ölmüş.
Ses nasıl kapanıyor oyunda?
Yenge.
Kapanmıyor.
Yukarıya bas.
Kapan.
Tamam mı? Bak kendi isim var. ESC'ye bas.
Tamam.
Orada kendi profilim var. Onu çek en sola doğru.
Ha.
I will always love you.
Buradayız burada.
Zeynoş.
Hala geliyor bu arada.
Yenge kapanmadı. Settings'e gel.
Gel hadi gel gel.
Şu modu voice activation'dan tıklı talk'a çek.
Dev. Dev.
Teyzene söyle açsın hadi.
Dev.
Zeynoş.
Ya da biz yengeyi susturalım hepimiz.
Hadi yengeyi mute'ladığı zaman arkadaş.
Ben yengeyi susturacağım.
Evet, oldu.
Teyze aç de.
Tam kaldırıyorum gemiyi.
Kaldırma ya, ben biraz devle oynayacağım. Dev. Gel bili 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 bili.
Aa pardon. Bastım abi.
Gel bili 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 bili.
Ya bili bil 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 bili bil.
Gel gel. Ananın. Lan korktum lan. Ah, nasıl tüküreyim sana sen. Gel bili bili bili.
Bu arada ilk günden bu kadar loot şaka mı?
Şaka mı? Sen beni iteceğine o kadar eminim ki Samet.
Yok lan içmeyecek.
Ben güvencim. Kalk lan kalk. Ha uyandı bak.
Ay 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 ay.
Ya ben burada FPS drop yiyorum. Niye?
Vallahi ben hiçbir şey yemiyorum.
Bende bir sıkıntı yok.
Burada bir şeyden FPS drop yiyorum ben.
Kardeşim
Ya Samet.
Teneke bilgisayarım var kardeşim o yüzden.
tansiyonum düşmüş ya.
Kıyafetine tüküreyim. Git değiştir ya. Ondan yiyorum muhtemelen.
Ne alaka ya?
Teneke bilgisayarım var kardeşim.
Ya yürü git. Senin bilgisayarın teneke amına. Benim mis gibi bilgisayarıma nasıl laf edersin?
Yaslan.
Aa iki kere. Aa bak ne keşfettim. 1 2
Nasıl ya?
1 2.
Aa evet.
Nasıl yapıyoruz ya?
Oh my god.
<laughs>
1
Oh my god.
2. Aha, ah.
Ya bili bil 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 bili bil.
Oh.
Kardeşim bak üçüncü geliyor. İzliyor musun? Üçüncü geliyor. <laughs>
Ben niye FPS drop yiyorum? FPS drop yiyorum ben. Bunun grafik ayarı falan yok. Bir yerden acaba nasıl ayarlanıyor bu ya? Çıldıracağım.
Ya.
Oğlum zengin olmuşuz. Hemen atalım.
Let's go. Yaptım.
Woo!
Yaptım beyler. Havadayım.
Dur.
Havadayım, şahitlerim
Git git.
Yukarıda mısın?
var.
Git git devam et git.
Kanka
Git git devam et. Devam et.
bir tane daha yukarı çıkman lazımdı.
Evet.
<laughs>
Let's go.
Yengem bu arada gelip gelmediğini nasıl anlayacağız?
Biraz
Yeah. Canavar canavar geliyor
Sesini kıs.
Yok.
geliyor canavar canavar.
Yok bu arada siz onun sesini kısmadınız. O ses kısmı olayı çalışmıyor, kendisi kapattı.
Emin misin?
Siz onun sesini
Ya ben niye koşmadım ki?
<laughs> Enayi.
Ne dedim bir daha söylesene. Elinde kürekli bir insana bence bunu dememelisin.
Mete en sevdiğim kardeşim, canım ciğerimdir.
Aferin. Adam ol böyle. Hele bir arkamdan konuş Emir. Küreği götüne sokacağım götüne. Aa, bu ışıklar bende FPS drop yediriyor ya. Brightness'tan dolayı mı acaba? Kafayı yiyeceğim ya.
Arkadaşlar haberiniz olsun.
Çok sinir bozucu ya.
boş boş. Aldım ben.
O zaman söylesene lan. Niye bizi yukarı çıkartıyorsun?
Önden giden çocuk oyunu biliyor herhalde.
Örümcek sesi duydum ama korktum, geri döndüm.
Oh shit! Spider! Oh shit!
Bak bu arada dikkat edin, çok da şey var. Çok mayın var kanka, dikkat et.
Fark ettim.
Oh shit! Spider!
Evet, örümcek sesini ben de duydum. Bu arada gerçekte örümcek sesi ve sol tarafta.
Aa gördüm. Gördüm kanka. Şurada. Gördüm şurada.
Ben de gördüm.
Hemen orada.
Bir tane vurmayı deneyeyim mi?
Yok kanka, keser keser keser. Çok rahat keser.
Kanka küreğim var. Bir dakika. Buradan vuramaz o.
Hayır. Peki. Peki.
Merhaba.
Nereye gidiyor? Buzluğa.
Oh my gosh, örümcek var. Oh my gosh, kaçın.
Örümcek korktu.
Dans mı ediyor? Hayır. Ben şu enayi itemlerine çökeyim. Tamam, teşekkürler.
Hadi be oğlum. Canı çok az be.
<laughs>
Mete öldün mü?
Sanırım Mete örümceğe öldü. Orada bir örümcek vardı ileride.
Yok be oğlum, ne alakası var? Örümceğe falan ölmedi ya.
Ananas.
Efendim?
Seni var ya.
Ne yaptım ben?
Oğlum oyunda Enderman mi var diye bakınıyorum. Şuradan böyle bir pembe pembe gözler geliyor.
Evet, şey de söylüyor onu. Abbe de söylüyor. Enderman gibi duruyormuş.
Oğlum harbi uzaktan Enderman'a benziyor. <laughs>
Esselatu vesselam.
Ben sola gitmeyi düşünüyorum.
Esselatu
Ya canı az, canı canı.
Burada bir yol var mı? Burayı bitirdiler mi acaba?
Aşkım geri gel.
Canı az ya.
Aşkı uzaktan parlıyor mu?
Değil mi? Seni gördüm diye.
Ekranın yüzün parlıyor, ekran parlıyor.
Solu bitirdiler.
Bir dakika.
Ben sesler duyuyorum.
Fuck you Elon Musk.
Niye ağladı ya?
Skinwalker herhalde, hadi gidelim.
Elon Musk.
Skinwalker herhalde, gidelim.
Neyse, o zaman bu tarafa devam edeceğiz.
Watashi no namae wa
Gel buraya.
Sen kendin kaşınıyorsun.
Skinwalker.
Nereye?
Bir anda Skinwalker olduğunu belli ediyor,
Lan değil.
Arkandayım.
anladın mı?
Orada hiçbir şey yok aşko. Gel. Gel gel. Sadece bura kaldı.
Ore no na wa Skinwalker. Oy, omae ore wa Skinwalker.
Sen niye siyahsın lan?
Patlayacak. Ah be.
Benim annem zenciydi.
Benim
Zencileri biçim.
Ya kardeşim canı çok az ya. Tek vurumluk canı var.
Boku wa Skinwalker desu.
Oğlum azıcık cesur ol ya.
Çok
Bak bak, kızı örnek al.
çok korkaksın ya ananas. Tek.
Oğlum Mete nerede lan?
Mete ölü. Onları satayım. <gasps> Of, kafam bir an çıktı. Aklım çıktı.
Kapanmaz yarayım. Gece gündüz
Kanka Mete öldü öldü.
Burası boş.
kanarım.
O örümcek orada hareket ediyor bu arada.
Oh my gosh. Örümcek burada.
Evet, görüyorum ben zaten. Yarım saattir onu görüyorum ki ben.
Oh fuck.
O bayağıdır orada.
Merhabalar.
Yanından geçmeyi deneyelim mi?
Merhabalar.
Ses hiç hoş değil.
Köpek balığı da var. Ha, geldi.
Hadi görüşürüz. Dın dı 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 dın dı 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 dı.
Ben keserim lan. Gel gel.
Ya yürü git ya.
Gelmiyor ya, korkak herhalde.
Sen sanki örümceği kestin de bunu keseceksin.
Ben o köpek balığını keserim ki.
Aşkım sen biraz geride dursana. Biraz geride dursun.
Riske atalım mı bu arada? Gerek var mı? Dönelim mi artık geri? Ne yapalım?
Ya item bulamadık ki. Bulduk mu item?
Ben buldum bir iki tane.
Git gideceksen bekleme.
Ha o zaman dön dön. Çok haklısın. Ben dönüyorum.
Farklı değilsin sen.
Ha, Fire Exit'ten girelim.
Ben bir kork.
Ha, buradaki Fire Exit'e giremiyoruz ki. Köpek balığı gel.
Işık tutuyorum.
Yat lan. Tamam yatırdım.
O ya.
Ananasçım. Git örümceğe de vur bak. Örümceğe vur.
Aa, şarjım 2 kalmış.
Sırada örümcek var.
Allah'a şükür vur lan vur, bir canı var
Ha?
Ben örümceği kesmeyi denemek istiyorum.
zaten.
Zaten paramız yok.
Ya kesersin kesersin.
Aha bitti.
Ben deneyeceğim. Ben örümceği kesmeyi deneyeceğim. Sen istiyorsan hayatta kal, bizimkilere söyle.
Tamam.
Hadi hadi.
Onurlu bir şekilde öldü falan dersin. Şimdi örümcek nerede? Asıl soru bu.
Onuruyla.
Tamam, örümcek Samet'in sesiyle konuşuyor. Şimdi örümcek kardeş. Gel bakalım.
Arkandayım.
Kestim lan.
Helal lan Yusuf'i.
<laughs> Canını azaltmış Samet Meteo'nun biraz. Yenisi mi var? Ha yo ya bizimkiler basıyor. Şimdi şeyi almayı deneyeceğim. Bunu nasıl alıyoruz?
You want to play? Let's play.
Alınmıyor.
Yanlışlıkla sana vurmayayım, dikkat et. Alamıyorum ya. Mete alamıyorum seni kanka.
Ha?
Ha item bulsaydım bari.
Neyse hadi gidelim.
Ben de alamadım Mete'yi.
Hop.
Arkamda mayın var mı?
Ra.
Bana bak, bana bak.
Ha.
Arkamda mayın var mı? Bana bak sen.
Mayın yok, gel.
Tamam. Tamam şimdi bak sen yaratığa bakıyorsun değil mi? Arkamı döneceğim.
Dön. Bakıyorum.
Tamam bir saniye. Gel bana doğru. Gel bakıyorum ben. Bakıyorum bakıyorum. Bakmana gerek yok. Gel. Tamam. Git şimdi sen.
Git sen.
Merhaba.
Git.
Gel.
Bakıyor musun? Bakıyor musun?
Evet, kapının orada.
Gel bana doğru. Gel bakıyorum ben. Tamam sen çık. Çık sen. 1, 2, 3. Tamam.
Saat 8 olmuş.
Hadi gel gidelim. Kurt olabilir, dikkat et. Yüksekten git o yüzden alçaktan değil. Şimdi kurt yok gibi duruyor.
Hı hı.
Gel.
Merhaba.
Ahmet nerede?
Merhaba. Yukarıdayım.
Ha, yukarıda mısın?
Yukarıda.
Şeyin cesedini alamadık.
Ya zaten paramızı korumaya gerek yok. Yani paramız yok zaten.
<laughs>
Devam o yüzden.
Gel Mete, itemlerini vereyim sana. Alırsan al gemiyi.
Ben içeri ışınlanıyorum değil mi?
Aha. Mete itemlerini köşeye bıraktım kanka.
Manzarayı.
Musa'ya ışınlanmadan önce Company'ye sürekli bakın. Bazen %120 verebiliyormuş birinci, ikinci günde de olsa.
Oo.
Kampanya ne lan?
Sattığımız yer.
Ha.
Ahmet maskende değişiklik yapacaksan yap kanka, gemiyi indirmeyelim.
Yapsın o yapsın. Kask var kafasında.
Kıskanıyorlar beni.
Yok
Kask var lan
Kıskanıyorlar
kanka öyle
kafanda.
FETÖ'cüler.
anlaşma yaptık o yüzden diyorum.
O zaman ben de gideyim takayım. Allah Allah.
Yok yok çıktı çıktı.